Televizyon gazeteciliğinde bir başka ilke daha imzasını attı ve Refah Partisi'nin olay milletvekili Şevki Yılmaz'ın Almanya'da yaptığı konuşmanın bandını ele geçirdi. Bu konuşmada bir belediye başkanının, Gaziantep Belediye Başkanı hakkında küfürlerden, bir siyasi parti liderine, bir zamanların siyasi parti lideri Cem Boyner'e küfürlere kadar, oradan Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'na, devletin televizyonuna kadar, oradan da koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin yetmiş yıldır Hristiyan ideolojisiyle yönetildiğine kadar var oğlu var. Evet efendim, kasetimizi Şevki Yılmaz'ın konuşma bandını, Almanya'da yapmış olduğu konuşma bandını ilk kez Türkiye'de Show Haber yayınlıyor.
Konuşma anlaşılıyor mu? Bize boğuk geliyor da hanımlar siz anlıyor musunuz? Bu mekanda bugün önemli mevzuları konuşacağız. Bir buçuk milyar İslam alemini, beş milyar insanoğlunu, bütün insanlığı ilgilendiren bazı konular üzerinde duracağız. Bugün İslam alemi dahili ve harici iki büyük tehlikeyle karşı karşıyadır. Ateş bacayı sarmıştır. Bıçak kemiğe dayanmıştır. İslam aleminin yetmiş yıldır suskunluğu, gaflet ve dalaleti, neme lazımcı oluşu, bana dokunmayan yılan bin yaşasın, ben etliye sütlüye karışmam deyişi sebebiyle öz değerleri elinden alınmış, nesilleri gözlerinin önünde ehli küffarın emperyalist oyunları altında kurban edilirken, esrarın, içkinin, kumarın ve her türlü cinayetlerin kurban edilirken, Müslümanların gafletinden istifade edenler, olayların şiddetini daha da arttırarak şimdik peygamber evinin yanmasına, Mekke'deki Kabe'nin kül olmasına yönelik son darbeyi vurmak üzere hazırlık içindedirler. İslam alemi olarak içimizdeki hain odakları, vatan haini, bayrak haini, insan haini, kültür haini olan odakları tanıyamazsanız dıştaki tehlikelerin önüne geçemeyeceksiniz. Muhterem kardeşlerim, bugün Türkiye'miz İslam alemi dahili ve harici tehlikelerle karşıyadır, karşı karşıyadır dedim. Bunlardan bir tanesi İmam Hatip okullarına yönelik tehlike. Son günlerde gündeme getirilmiştir.
Refah Partisi'nin olay milletvekili Şevki Yılmaz, Almanya'da yaptığı konuşma kasetinin ortaya çıkmasıyla yine gündeme geldi.
Dıştaki düşmanların işgalini kolaylaştırmak için bu ülkede vatanı için, bayrağı için, ülkesi için can vermeye hazır İmam Hatip Okulu talebelerini tehlike olarak köşke rapor etme zilletliğini, alçaklığını ve şerefsizliğini göstermiştir.
Cem Boyner denilen Selanik, kendisi Selanik Yahudisinden doğma bir piçtir. Kimliğini gösterirsem tarih Türkiye'de yer yerinden oynar. Bu Cem Boyner denilen adam Türkiye'de hiçbir şey yokmuş gibi bir buçuk milyon gurbetçi ağlarken Türkiye'nin tek meselesi İmam Hatip okullarıymış gibi bütün Yahudi gazetelerinden aldığı cesaretle tehlike büyüyor, tehlike kapıda, tehlike okulda, tehlike fakültede demek suretiyle bugün ordunun, polisin, savcının dikkatini üç yüz elli tane İmam Hatip'te okuyan yavrularımıza çekmek istemektedir. İmam Hatip okullarını kapatın, tehlike büyümektedir diyor. Bunlar bu cesareti Milli Eğitim Bakanı'ndan aldı. Bu tehlikedir demiyor, düşmanı malum odakları harekete geçiriyor. Ve malum odaklar köşke bir rapor sunuyorlar. Aman İmam Hatip okullarını kapatın. Köşkte kurnazca bir cevap veriyor. Hem camideki Müslüman sevinsin, hem mason odakları sevinsin diye öyle güzel cümle kullanıyor ki hem camideki Müslüman sevindi, hem de masonik teşkilatlar. Ne diyor? Türkiye'nin başka meselesi yok. Sakın ha kimseyi uyandırmayın. O iş halledilecek. Nasıl halledilecek? İlkokullar sekiz yıla çıkarılacak. İlkokullar sekiz yıla çıktığı zaman on üç yaşındaki bir kız çocuk ilkokul sekizinci sınıfından mezun olunca İmam Hatip okullarına babasının baskıyla gitmesi mümkün değildir. on üç yaşındaki bir erkek çocuğu İmam Hatip'e Kur'an kursuna göndermek mi zordur. Onun için milleti uyandırmayın. Polisi göndererek İmam Hatip okulunu kapatmayın. Biz ilkokulları sekiz yıla çıkarmak suretiyle bu okullara gönderilecek talebeyi kısacağız. Kendiliğinden gönderilmeyecek ve vatandaşa diyeceğiz ki siz evladınızı gönderdiğinizde biz almadık mı? Ve böylece beş yüz ilkokulda deneme yapıldı. sekiz yıla ilkokullar çıkarılıyor. Önümüzdeki seneler milli görüşü Türkiye'nin iktidarına getirmezseniz bütün ilkokullar sekiz yıla çıkarılmak suretiyle masonik odakların talimatıyla İmam Hatip okullarının ve Kur'an kurslarımızın önüne böylece kendi elimizle bir engel koymuş olacağız.
Devletin kurumlarını hain odaklar diye nitelendiren Yılmaz yüz yirmi dakika susmuyor. Şevki Yılmaz konuşmasında T R T'ye insanı dehşete düşürecek laflar söylüyor.
Türk televizyonu işgal altındadır. Türk televizyonu işgal altındadır. Vallahi şu Türk televizyonun tahribatını dokuz tümen Rus gavur ordusu yapamaz.
Amerikan filmleriyle, ahlaksız sahnelerle bir milletin evleri dinamitleniyor. Vallahi şu T R T'nin, şu milli eğitimin yaptığı ihanet, Ebu Cehil ve Firavun'un yaptığı ihanetten daha büyüktür. Bir milleti domuz ve köpekle arkadaş etmeye teşvik eden bu kahpe T R T'yi huzurunuzda kahpe olarak ilan ediyorum. Bu konuşmaları başkentte yaparak huzurunuza geldim. Mertseler beni mahkemeye verirler, kendilerine güveniyorlarsa. Milli Eğitim Bakanı, Türk devleti dinsizdir. Halk Müslümandır, devlet dinsizdir dedi, geçen gazetede okudunuz. Doğru mu? Peki devlet et yiyebilir mi? Et. Yiyebilir mi et? Yiyemez. Peki Kurban Bayramı'nda et niçin topluyorsunuz ey devlet yetkilileri? Kurban derisi giyemez. Peki kargaların leşe konduğu gibi Kurban Bayramı'nda derileri camileri bile bırakmadan niçin toplayıp da yılbaşı gecesi Kızılay eğlence salonlarında Müslümanın kurban derisini dansöz parası yapıyorsunuz? Menfaatinize gelince devletin dini var. Kurban toplamakta devlet dindar, zekat toplamakta devlet dindar ama devletin idaresine gelince devletin dini olamaz. Yalan. Bak burada konuşuyorum. Etimesgut konferansımda da söyledim. Hodri meydan, Hodri meydan diyoruz. Hodri meydan programlarına onun için çıkmak istiyoruz. Türkiye devletinin dini vardır, sizden saklıyorlar. Türkiye devletinin dini Hristiyanlıktır. Türk milleti aldatılıyor. Ve size diyorlar ki devletin dini olmaz, sakın ötesini karıştırmayın. Cemaat da buna inanmış, perde arkasını ara, aralay, aralayıp da oradaki hileyi göremiyor. Türkiye devletinin yetmiş yıldır dini Hristiyanlıktır. Halk Müslümandır ama Hristiyanlıkla idare edildiğinin farkında değilsin. Farkında değilsin. Bunu duyduğun zaman altmış beş milyon kendine gelecek, bunu biliyorlar. Araştırmasın diye devlet işi ayrı, din işi ayrı yalanını bizzat kendileri uydurdular. Türk devletinin dini vardır. Dünyada dini olmayan bir devlet gösterin, özür dilerim. Dünyada dini olmayan bir devlet. Komünizm bile bir dindir, dinsiz bir devlet dünyada yoktur. İsrail Yahudilikle yönetilir, Avrupa Amerika Hristiyanlıkla, Çin Budizmle yönetilir ve Türkiye'de Hristiyanlıkla yönetiliyordu yetmiş yıldır. Haftalık tatiller Türkiye'de İncil'e dayalıdır. Almanya'da Hans öldüğünde çelenk geliyor mu? Söyleyin. Ankara'da Büyükbaş öldüğünde çelenk geliyor mu?
İngiltere'de George öldüğünde davul, davul zurna geliyor mu bando? Geliyor. Ankara'da Büyükbaş öldüğünde geliyor mu? Geliyor. Çünkü Türkiye Devleti'nin resmi cenaze kanunu İncil'e dayalıdır. Hala sen, hala sen burada şucu bucu diye birbirine boğuşuyorsun. Memleketinde din kaldırılmış, İncil temel esas haline getirilmiş. Hala bu gaflet içinde ne zamana kadar uyuyacağız, ne zaman kendimize geleceğiz? Üniversite profesörlerinin törende giydiği cübbe, kardinal cübbesi, kardinal şapkasıdır. Birinci olan talebelere girdiği giydirilen cübbe, papaz cübbesi, papaz şapkasıdır. Devletin üniversite törenleri bile İncil ve Hristiyanlığa dayalıdır. Türkiye'de anayasa İncil'e dayalıdır. Türkiye'de ceza hukuku İncil'e dayalıdır. Türkiye'de medeni hukuk İncil'e dayalıdır. Türkiye'nin bütün hukuku ticari, muamelat hukuku İncil'e, Hristiyanlığa dayalıdır. Aksini iddia eden bir hukukçu varsa hodri meydan. Türkiye'de bugün kendi anayasalarını bile bu adamlar kendileri çiğniyor. Kadın hakkı diye yıllarca saldıran kahpelere duyurun diye söylüyorum. Kadın bizim zamanımızda evde anneydi. Evin gülüydü. Cennette en yüksek mevkide, dünyada da en yüksek mevkideydi. Ana hakkı baba hakkından üç kat daha fazladır. Mevkisi yüksektir. Evinde öğretmen, evinde muallim, evinde mürebbiye, muallimeydi, öğretmendi. Sonra kadını sokağa çıkardılar. Kadını soydular, özünden kopardılar ve soldurdular. Ve kadını oynatmaya başladılar.
Türkiye Cumhuriyeti'nin bir milletvekili Türkiye Hristiyanlıkla idare ediliyor diyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir milletvekili üniversitede birinci, ikinci, üçüncülükle mezun olanlara papaz cübbesi giyiyorlar diyor. Yani diploma töreninde siyah giyen öğrenciler için bunu diyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir milletvekili Türkiye Radyo Televizyonu'nu ihanetle suçluyor, işgalle suçluyor. Olay milletvekili Şevki Yılmaz'ın konuşmalarına devam ediyoruz efendim.
Milli görüşü iktidara getirmezseniz, milli görüşü Türkiye'nin iktidarına getirip şu yangını söndürtecek Mehmetçiğe aslanım, yiğidim, haydi ordular, ilk hedefiniz Tel Aviv'dir emrini verecek iktidarı kısa zamanda getirmezseniz, e, burada yirmi yıldır biriktirdiğiniz dövizlerle aldığınız evlere İsraillere oturmazsa namerdim, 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 açık konuşuyorum. Onun için Amerika ve dünya Siyonizmi Türkiye ile Irak ordusunu savaştırmayı planlamış ve içimizdeki hainler de Türk Meclisi'nde Hüseyinlere, Fatmalara kurşun atmayı, İmam-ı Azam'ın kabrini bombalamayı, Abdülkadir Geylani'nin türbesini bombalamaya karar vermişlerdir.
altmış yıldır Türkiye'de zalim iktidarları bu Yahudi gazeteleri oyunuyla nasıl desteklediğinin formülünü bulur, zalimden kurtulur, mazlumun ve adilin yanında yer alırsın. Daha neler olacak? Bak şu televizyonu Alman polisleri dinleyecek, ben biliyorum şu kaseti. Kriminal polisleri dinliyor. Kiliselerde dinliyorlar, bize haberler geliyor. Gel oyuna gelme Hristiyan alemi. Oyuna gelme yavruna acı. Ölmek isteyen kafir Orta Doğu'ya gelsin. Gebermek isteyen kafir Orta Doğu'ya gelsin. Mezar kuruldu mezar. Ağaç ağlıyor Müslüman. Taş ağlıyor Müslüman. Ağaç ağlıyor Müslüman. Taş vallahi sızlıyor Müslüman. Benimle Müslüman çocuğun kafası kırıldı, inliyor taş. İnlediği için konuşacak, feryattan konuşacak. Mucize peygamber bunu haber verdi. Öyle konuşacak ki, ey Müslüman, benim arka, ey Müslüman benim arkamda Yahudi var, vur onu. Bir ağaç münafıklık yapacak, Yahudi'yi gizleyecek. Onun ismi de Garka ağacıdır. Şimdi on yıldır bu hadisi şerifi okuyan Yahudiler İsrail'e garka ağacı dikmekle meşgul. Onlar da biliyorlar sonlarının geldiğini. İşte Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle Muhammed'imizin, memleketimizin, bütün dünya Müslümanlarının başkenti Medine ile Mekke'yi ehli salibe mezar yapmazsak namerdiz, namerdiz, namerdiz diyoruz. Akdeniz'de bütün pavyonları Amerikan askerleri kapattı. Bütün pavyonlar Amerikan askerleriyle dolu. Bir haftadır Amerikan askeri Ayşe'ye Fatma'ya çaldırıyor. Ya ne oldu bu millet anlamıyorum. Antep'e gittim geçen ay. Cuma akşamı spor salonunda konuştum. Antep'te, Gaziantep'te fuhuş evi törenle açıldı. Tekbir sesiyle. Zina yapılacak ev tekbir sesiyle açıldı. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye tekbirimizle alayla açıldı. Kurban kesildi, kurban. Ve hiçbir Müslüman buna ses çıkarmadı. Ve belediye başkanı dedi ki, bu, bu fuhuş evini benden evvel sağcı başkan açmıştı. Şimdi temelini atmıştı. Ben de kurdalesini kesiyorum. Sosyal demokratım. Eşitlikten yanayım. Fuhuş etmek istemeyen gence saygı duyarım.
Ama arzu edenlere de hizmet ederim. Kendisine dedim ki o meydanda kaseti dinlersiniz ve pezevenk ve deyyus başkan, başkasının aldatılmış, beyaz kadın tüccarların aldatılmış kızlarıyla eşitlik sağlayacağına hanımını gönder de eşitliği böyle sağlandığından öpeyim. Şu rezalete bak ya! Memleket, memleket yanıyor hainlerin eliyle. Kadın oynatmak yasak, fuhuş evi açıyor adam, anayasa çiğniyor, ses çıkaran yok. Bense konuşmamla suç var mı diye burada çekingen olarak konuşacağım. Hayır, geçtim onun pazarı, suç olsa da konuşacağım, susarsak namerdiz. Yeter artık be! Pavyoncu konuşacak, kerhaneci konuşacak, ayyaş konuşacak, mason konuşacak, Yakovas konuşacak, George konuşacak, Push konuşacak, Müslüman Fatih'in torunu, Müslüman genç konuşmayacak. Öldürseler de konuşacağız, assalar da konuşacağız. Bu vatan bizimdir. Size sesleniyorum. Sarhoş ol, kumarbaz ol, açık ol, örtülü ol, namazlı ol, namazsız ol, günahın ne olursa olsun, kalbinde ateş gibi, volkan gibi iman olan sana sesleniyorum. Yemek yerken Peygamberimizin hayali aklına geliyor mu? Şu anda Kabe'nin etrafına doğru, Medine'ye doğru plan kurmuş İsrail'in planı aklına geliyor mu? Geliyorsa sana sesleniyorum. Koşacak mısın Resulüne, cevap ver. Davet olduğunda gidecek misin? Yakın bir zamanda patlayacak Üçüncü Cihan Harbi'nde, Stuttgart'ta, Pforzheim'da markları bırakarak, velev ki hanımları bile bırakarak, fedake ebi ve ummi ya Resulallah diye şehadete koşacak mısın? Cevap ver! Sen bacım, sen bacım, Mariyaların çalmak istediği peygamber cesedini kurtarmaya koşacak mısın? İşte, işte ümitliyim, neşeliyim, moralim yüksek. Çünkü ümmet birleşiyor, sağ sol bırakılmış, yek vücut, dahili ve harici düşmanlara karşı milli bir devlet, milli bir siyaset, milli bir askeri teşkilat, milli bir pazar, milli bir kültür, milli bir anayasa ve milli bir ümmet ordusu yakında kurulacak, haber vermeye geldim.
Bunun önüne kimse geçemeyecek. Şehitlik gömleği yakın gençler. Şehadet şerbeti sizi bekliyor gençler. Afgan'dan da başı kesik Ahmetler nöbet bekliyor gençler. Allah'ın izniyle ümitliyim. Çünkü Medine'de büyük bir olayı yaşadık bu sene. Allah'ın izniyle, kızıyla, erkeğiyle ümmet karar vermiştir. Ya istiklal ya ölüm dercesine içimizdeki, içimizdeki dahili düşmanlarla onlara, onları ülkeye davet eden, mukaddes beldeye davet eden, Nur Muhammed'imin cesedini çalmaya davet eden, düşmanlara davetiye çıkaran masonlarla onlara umut veren harici düşmanlar duysun ki bu millet yeniden cihad-ı ekber ilan etmiştir. Malıyla, canıyla varız Allah'ın izniyle. Var mıyız? Ah, ah, ah ben de nefsimi ayaklar altına alsam da Kur'an devleti için, Muhammed'in hakim olduğu devlet için, İslam devleti için, mukaddes beldenin kurtuluşu için sadaka, sadaka diye Müslümanın kapısında yatsam, yalvarsam, bacıma yalvarsam, Müslümana yalvarsam, yapma Müslüman, etme Müslüman, ölüm var Müslüman, Allah'ın dinine cimriliği bırak.
Sevgili seyirciler, bu konuşmanın geniş bir özetini yayınladık. Bugün milletvekili Şevki Yılmaz medyaya da çattı, medyaya da saldırgan laflar etti. Şimdi de o banttan çok kısa bir bölüm yayınlıyoruz.
Sustu. Meclisteki Rizeli hemşerim olmak üzere o günkü ana muhalefet beş yüz gün hükümete süre verdi. beş yüz gün, o beş yüz gün içinde hiçbir başarı elde edilmediği halde yine de medya ve meclis içi muhalefet beş yüz gün susma sözünde durdu. Türkiye'de, Türkiye'de para muslukları kesilince ne dediklerini şaşırdılar ve ve dikkat edin, Erbakan hocamızın bunlara cevabı, Nasrettin Hoca'nın cevabı. Ne dedi hoca? He? Parayı veren düdüğü çalar. Artık parayı vermeyen düdük çalamayacak Türkiye'de. Ey kahpe medya duy! Parayı vermeyen düdük çalamayacak Türkiye'de.
Evet efendim, bir milletvekilinin konuşmasını Show Haber bir televizyon gazeteciliği başarısı olarak tamamen yorumsuz yayınladı. Karar yüce kamuoyunun.